Hanımefendiler, beyefendiler, Anno 1800'e hoş geldiniz. Ben Emre. Geçtiğimiz bölüm savaştan çıkmıştık efendim. Şimdi de gördüğünüz gibi kale yaptım ben. İstanbul'u korumak için diyeceğim ama yok yok öyle bir şey yok. Şu anda savaştan çıktığımız için dediğim gibi bu rotaları oluşturmaya çalışıyorum hemen kısaca. Hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Tabii Zeppelin basmam lazım onun için. Bir de buradaki Skyline Tower'ı artık bitirmemiz lazım. Aslında hani dediğim gibi bu Skyline Tower'ın durması gereken yer şurada bir yer. Hani aslında mekanı burası. Burada çok güzel durur. Yani içeride olması lazım ama biz tabii hani planlamayı sıkıntılı yaptığımız için ki keza şunu da göstereyim. Mesela buradaki hükümet binasının da sarayın da gördüğünüz gibi yolları yeşil olan yerlerden yetiştiği yerler. Şu kısma hiçbir etkisi yok. Yetiştiremiyorum yani. Bu da gene yanlış planlamada. Ama tabii ben uzun süredir oynamıyordum Anno'yu. Maalesef unuttuğum noktalar olmuş. Onlar da bunlar. Yani hani gene buna nazaran yine de iyi, fena gitmiyoruz.
Calm, I regret. Your ship has returned from its voyage.
Bir yandan da dediğim gibi Zeppelinleri çıkartmaya çalışıyorum ki şu anda bir bakayım elimde bir tane Zeppelin var mı? Var abi. Şimdi gel bakayım sen kardeşim, seni bir rotaya atalım da. Buraya 2 slotluymuş. O oradaki arkadaşım 3 slotlu. Ya 3 slotlulardan da mesela işte burada. 3 slotlu da bayağı bir lazım. Daha doğrusu kullanmışım. Hemen bunu da atayım yerine. Yavaş yavaş bunları da oluşturmaya başladım. Gemileri bitirdim. Buradan da gördüğünüz gibi fuardan yine bir çıktı alacağız.
Ship under attack.
Gel abi. Madem atak matak, bu kardeşimizi biz buraya çağırdık ama buradaki hatun kişi pek rahat durmuyor. O yüzden gelin kardeşler.
Aye.
Gelin canlarım, ciğerlerim. Şöyle bir adasını göstereyim ben hemen şu kardeşin size. Ben şuradan ufak ufak yaklaşayım oraya doğru.
Fleet embarking.
Şuradan içeri gireriz. Yine aynı şekilde. Burayı bitiririz abi. Burayı bitiririz çünkü rahat durmuyor hatun. Benim bütün gemilerime salça olmaya başladı. Buna yani benim lütfen gönlüm, ponçik gönlüm kaldıramaz. Gel abi gel. Gelin çocuklar gelin. Gelin gelin gelin. Şurayı bir halledelim. Ya şu ekibe kim dayanır abi, baksana çatır çutur bak. Selametle. İyi geceler. Adam da maşallah bütün gemilerini kaçak kaçak olan.
You serve strengthen
Gelin lan gelin gelin gelin. Şu üçünü bir alayım. Gel bakayım sen ya. Hayırdır sen nereye gidiyorsun? Nasıl kaçıyorlar görüyor musunuz? Hepsi terse döndü gidiyor. Oğlum kızı aha geliyor. Delikanlı geliyor bak. Çok yaklaşınca hemen demek.
Fleet, prepare to fire.
Hadi bakayım yetişecek mi? Bize kadar gelir mi beyler bu? Atış yapar mı bize?
Beyler adam ateş edemeden sulara gömüldü. İyi mi oynuyoruz ya? Şş, acaba? Çocuklar şu ufak arkadaşımı buradan bir alalım. Şu kardeşimi bir toparlayın şuradan. Sonra şu arkadaşı alırım. Burada ne yapıyor? Burada insanlar duruyor. Çocuklar siz ne yapıyorsunuz buradan? Boşalt hadi.
Ship under attack.
Hadi mekanın sahibi geldi. Bak bak bak. Abi yakından ne acayip görünüyormuş ya. Şuraya bak.
So it weren't you in white last night at the chime of 12.
Attığım merminin haddi hesabı yok ya. Şu arkadaşı da alalım.
Fleet, engage. I'll smash something of yours soon enough.
Ha, bak bak o da atış yapıyor. Bak bak bak. Bak.
Ship under attack.
Big Betty geldi mi? Big Betty burada mı? Ha, Big Betty de buradaymış.
Ship under attack.
Başka nereden vuruyor olabilir bu bana? Şuradan olabilir. Gel gel gel.
Moving to coordinates.
Gelin abi içeri gelin gelin. Şimdi beyler şu arkadaşı bir temizleyelim. Aynen öyle can kuşlar, hadi bakayım. Hatta şunu da kullanayım lan ben. Bunu niye kullanmıyorum ki? At abi. At abicim bir tane daha.
Failing is the only way we learn. Fleet ready.
Yavrucuğum şimdi hayal kırıklığı mayal kırıklığı lütfen. Şu an durum vahim. Savaş içindeyim. Korsanları bitiriyorum. Bak sizin için bu.
Aye.
Çocuklar girin içeri. Bu kardeşimizi buradan bir alalım. Oy, atışın güzelliğine bak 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 bak.
Enemy target established.
Bak şimdi aynı anda bak. Hakaret gibi yemin ediyorum ya. Böyle bir şey yok. Abi şu kardeşi de alalım şuradan.
Fleet on point.
Kim ateş ediyor lan bana başka? Nereden ateş geliyor? Ha, şu ateş ediyor olabilir.
You haven't seen the last of Annie Harlow's flintlocks.
Selametle. Diğerleri de gitti mi? Diğerleri de gitti. Ama şimdi güzel kardeşim sen rahat durmadın. Ne yapayım? Ne yapayım yani? Sen rahat dursaydın ben yani tamamdım hani. Biz gemi kaybetmedik, farkındasınız değil mi beyler? Kaybettik mi? Kaybetmedik abi. Sen hayırdır. Burada ne oldu? Aha.
Ship constructed.
Tabi biliyorsunuz burada bir yangın çıktı. Bölüm başında galiba ben size onu göstermedim. Şu arkadaşı attığınızda, korucu istasyonuna attığınızda bütün görevleri görüyor bu kardeş. Hem işte donmaya hem bilmem ne aleve maleve. İtfaiye gibi bir muhabbet bu. Hemen buraya bir müdahale etti ama yetişememiş kardeşim. Şunu da göstereyim. Buraya ben buradaki alanı da hava ticaret limanını da oluşturdum.
Airship.
Abi nasıl adaya gidiyorsunuz liman yapmaya? İşte elinize taş, demir ve tahtayı alıyorsunuz. Buna yüklüyorsun abi. Gel kardeşim diyorsun. Bakın hemen burada zaten malzemeler de görünüyor. Zaten siz Zeppelin'e buraya geldiğiniz zaman bu saydam bir şekilde çıkıyor.
Awaiting call.
Hemen olayı bitiriyorsunuz. Buraya bu havalimanını koyuyorsunuz. Şimdi benim buradan şöyle saydam bir şekilde göstereyim size. Hemen oluşturmayacağım. Şunları şu şekilde karenin içine alıyorsun abi. Nasıl şey yapıyorsun? Sen söyle.
Benzin kulesi atıyorsun abi. Bunları bu şekilde oluşturuyorsun. Önce acele etmemek lazım. Şöyle ufak ufak oluşturuyorsun. Burada ray falan gerek yok. Direkt at abi.
The people celebrate your leadership.
Tabii şimdi buraya siz yani muhakkak hani aranızda oynayanlar vardır da insanları nasıl getireceğiz? Abi şuraya hemen yine aynı şey, adadaki gibi kantine atıyorsun. Ben genelde bu kısmı kullanıyorum kantin muhabbetine. Şurası bir tık daha geniş mi? Burası beni kurtarır mı? Başlat gitsin abi. Bir milletime hizmet edeyim can kuşları. Ya. Yalnız şunu açsaydım lan keşke. Buraya demek ki benim tahta getirmem lazım. Getireyim tahtayı. Benim öteki Genco nerede? Oğlum burada ne yapıyorsun lan? Ha buradan mal mı alacakmış? Getir.
HMS Angry Wrath. Such history. Oh, yes, of course. The scrap will be useful too.
Tamam getiriyoruz da dur. Öteki çocuk da gelsin.
Why not take a try on it?
Ay Allah dur o zaman tahtayı bir sonraki seride getirelim. Tamam. Yani kısacası burayı da bu şekilde göstermiş olayım size. Arktik aslında zor değil, kolay. Halledebilirsiniz yani. Şimdi buradaki benim 4. seviye, 3. seviye pardon, 3. seviye abileri yukarı almam lazım. Peki nasıl alacağız? 3. seviyeler hazır mı? Değil. Motorda sıkıntı var. Motorda pirinç yine. Pirinçten sıkıntı varsa şu sıkıntı şudur. Tamam, buradan alamadık. Buradan alırız. Büyük ihtimal demir de geliyor. Bakır. Abi pirinci biz neyde yapıyorduk? Bakır ve çinko. Bakır da var. Çinko da var. Ne oldu oğlum? Hayırdır? Neden böyle yaptınız çocuklar? 13 tane var elimde pirinç. Arttırıyorum abi. Yapacak bir şey yok. Buraya bir tık daha 15'e tamamladık inşallah. Halledeceğiz. Üstesinden geleceğiz. Rotaları ayarlamamız lazım. Rotalarda sıkıntı yaşıyoruz belki.
Oh, this is some scrap from William Perry's failed expedition.
Ne oluyor? Ha, okey aynen. Öyle hallettim aynen.
Still good for a lot of things.
Aynen NATO. Dur NATO. Özür dilerim yanlış geldim.
I bet there's more scrap out there from all the other failed expeditions.
Ha, ne oldu ki?
Bring it here, and I'll transmute it.
Niye kızdı bu? Ha, kısacası 7 tane burada murda aldık. Bir şey aldık. Devam abi. Gel kardeşim. Gel cankuş. Şuraya benim gaz sahasına benim tahta götürmem lazım. Geliyor musun delikanlı? Gel. O rüzgar yine tersten esiyor ya. Bunlar tabi rüzgardan acayip etkileniyor beyler. Sıkıntılı iş bu. Abi doldur doldur doldur. Ver 50 50 50 ver 50 ya. Al şunu sen. Ver bir 50 daha. Ya da şunu al, şunu ver.
Evet, ilk yerler geldi. Aa bak biz. Aa tüh tüh tüh, dur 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 dur, bir dakika bir dakika. Bu çocukları ısıtacak malzeme atmadık asıl ya. Oğlum var ya. Yakacağız lan milleti. Bak. Şöyle bir sistem olabilirmiş bak. Bunu buraya atalım. Şunu da şöyle çekelim. Buraya. Bu da buradan gelsin. Ha bak şimdi oldu ha. Şimdi güzel bir şey oldu. En başta yukarıdakini yapalım. Çocuklar durun. Üşümeyin bir saniye. Geliyorum. Isıtacağım sizi bir saniye. Bunu çıkartabilir miyiz aradan? Yani çıkartabiliriz gibi ama nüfus önemli. Nüfus varsa çıkartırım. Benim delikanlı geliyor mu? Geliyor. Ver abi F1'i. Bak bak bak. Biri gidiyor biri geliyor. Çalışıyor. Devlet burada beyler. Devlet burada. Sıkıntı yapmayın. Çalışıyoruz. Çalışıyoruz. Hepsinin üstesinden geleceğiz. Hepsinin üstesinden geleceğiz. Abi şurada bir görev mi var? Oğlum siz keyfiniz gıcır bir de görev mi veriyorsunuz başkana? Hayırdır lan? Siz soğuk adamlarsınız. Ha şuradaymış.
Now there's champagne. It's not especially
Şampanya istiyor. Vay arkadaş. Yani vay. Dur şimdi bir dakika, ne şampanyası ya? Benim rotalarım vardı. Aha geldi. Benim küçük adamlar geldi. Beyler şu rotalara bir iki tane daha atalım. Tabii dediğim gibi bu bölüm buraları toparlamakla geçecek gibi. Gel bakayım Cankuş sen. Sen bana aynen kardeşim şu kokonat mokonat bir şey getir. Bu kim bu üçlü? Üçlü var mı abi? A varmış. Hemen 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 seri. Sen de git bakayım. Başka neyin var? Ne var ne yok? Galiba bitirdik mi? Ha yok, daha bitmemiş. Üçlü var mı abi? Var.
The people celebrate your leadership.
Bu ne ya? Kömür mü? Ver hadi kömürü de taşısın çocuk. İyi bayağı bayağı topladık ha neredeyse. Bu da mı ikili? İkili vardı ya. Öh be, sekizliler geldi. İkili bitti mi? Vay arkadaş. Ha bunlar ne? Bunlar savaş gemilerim. Başka da kalmadı galiba. Yok. Tek slotlar var. Bir ufak adam daha çıkarsa şu pamuğu hallederiz. Güzel. Güzel. Bayağı iş yaptık. Güzel. Tamam, sistemi eski haline oturttuk. Eski hale geldik diyebilirim. Şurada benim bir... Ha şampiyonam da bitme. Gel abi oradan da onur puanı alayım. Ne kadar çok onur puanı o kadar çok gemi basma şansı demek. Oo 90 verdi lan.
The people celebrate your leadership.
Bol gollü bir maç olmuş galiba. Bol gollü bir maç. 259 etki demek. Bana var ya neredeyse sınırsız gemi basma imkanı sunuyor. Yerim. Şunları da yapalım. Geçen savaş gördük.
Airborne and ready to go.
Bunlar çok önemliymiş abi. Geleni indirecek benim çocuklar. Gördüğünüz gibi iki tane yakışıklı abim var.
Skies are clear.
Siz bunları koruyun ya. Siz savaşçı değil misiniz?
Benim kardeşlerim bunları korusun. Şimdi benim sanırım pek yapacak bir şeyim kalmadı. Sadece burada Skyline Tower kaldı. Bir de şuradaki kardeşleri 5. seviye çekme muhabbetim kaldı ama 4'e tek dert şu anda bizim araba beyler. Arabada pirinç. Şimdi arabaya gidip bakmamız lazım. Arabayı çözersek ki nüfusu da arttırdık ya. Bayağı bir yukarıya şey aldık. Yatırımcı aldık. Peki araba, araba, araba. Araba sıfır. Ne yapıyorsun ya doktor? Doktor lütfen. Gel abi arabaya. Pirinç geliyor büyük ihtimal. 3. Evet, çok büyük ihtimal geliyor dediğim bu değildi ama hani gelecek şeyler. Demir iyice cortlamış. Demirden yana sıkıntımız var. Okey, demirle çinkoda sıkıntı var beyler. Onu çok net söyleyebiliriz artık. Kauçuk mauçuk onlarda artık bakmıyorum. İnşallah okeydir. Kauçuk Bey neredesiniz? O da full. Bizim motor var. Tahta araba mı çıkmıyor? Ya o zaman tahta araba çıkmıyor demektir. Nerede o lan tahta araba?
Ship constructed.
Yo, tahta araba da çıkıyor beyler. Tahta arabamız da fena değil. O zaman bize bir tane daha. Tabii. Burada bir tane zaten şey varmış. Fabrika varmış. Abi bir tane daha yapacağız. Fabrikalaşacağız. Da nerede fabrikalaşsak? Burada fabrikalaşalım mı 2 dakika? Şurada elektrik var. Ver abi burada bir de fabrikalaşalım be. Ne olacak? Burası şimdi beni kopartır.
They've taken to wearing hard hats here.
Elektrik var. Hadi bakayım can kuşlar. Şimdi siz abanın. Buradan da elektriği bir kopartalım. Dediğim gibi bu bölüm biraz sakince, sessizce gittik. Çünkü savaştan çıktık haliyle. Burası da Stronghold'un kalesi gibi oldu vallahi billahi. Oynayış olan var mı bilmiyorum aranızda ama Stronghold Crusader vardı ya. Oradaki kale gibi oldu ya. Bu ne abi? Ha, burada da bunlar varmış. Bu pazar mı bu? Ne bu? Kutsanmış gibi köklü bir kutsal niteliğe sahip. Ha, ağacı da kutsamışlar ya. 2 dakikada kutsamışlar. İyi hadi bakalım. Burada abi burada kulenin tepesine çıkmışlar. Oğlum düşeceğiniz lan, dikkat edin. Aa, bayağı bir faal yani burası aktif. Güzelmiş. Vallahi fena değilmiş. Burayı hani yapacağız demiştik ya beyler. Bunu da bu şekilde göstermiş olayım. Buraya da bir kale oluşturacağımızı söylemiştim. Fena olmadı diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz. Turistlerde durum ne? Turistlerin de keyfi gıcır. Yalnız yüzükten yana sıkıntımız var. İnşallah kopartacağız abi. İnşallah.
Şimdilik keyifler gıcır beyler.
Hold the train.
Sıkıntı yok. Bütün her şeyi oluşturdum. Hatta dur gitmeden ben buraya... Burası mıydı? Yok, burası müze. Hayvanat bahçesi nerede? Şehir biraz böyle kendine münhasır, karışık. Burası şeydi değil mi? Ha, botanik bahçe. Oğlum bizim burada bir yerde... Heh, yakaladım seni delikanlı. Şimdi hayvanat bahçemizde ne var? Tavus kuşu var. Papağan. Geç abi, papağanı geç. Papağan nereye kadar papağan? Geç abi. At bu kardeşim. Dur lan, bu değil. Bu kardeşimi atıyorum. Balığın yerine de... Ya bitti mi, bu kadar mı?
What a wonderful display of different species all living in harmony.
Tamam, daha pahalı bir şey atalım. Tamam, şu anda durum güzel. Peki burada hani benim şöyle sarı güzel. Bunu kaldırmayalım. Bunun yerine daha lüks bir şey maalesef yok. Gel abi müzeye de bir bakalım son kez. Gider ayak. Burası müze değil lan. Müze burası. Aslında alışınca yerlerini falan filan hemen çözüyorsunuz ha. Karışık da değilmiş yani. O mamut alayım hocam. Burada ne var? Yüzük. Yüzüğü geç. Ver abi bunu da. Gayet güzel. Şurayı arttırdık bayağı bir. 3600, 3700 yaptık. İyi. Bir sonraki seviyede 3850'de. Ben burayı 3850'ye geçiririm.
Exhibits under wraps. Show me the proceeds.
Geçiririm. Ha, gel abi. 2 dakika buna da bakalım. Hatta dur.
My grandchildren would ask for these.
Şeye de gitmeden bakalım değil mi? Bizim öğrenciler vardı ya, Afrika'dan getirmiş. Onu da bakalım. İçecek üretimi güzel. Tuğla, beton. Balık, tüm balıkçılar ve inci çiftliği. Güzel. Burada ne al?
We are missing all the elements to produce a reaction.
Abi inanmıyorum ya.
An explosion in one of your factories.
Savaşın sonuçları. Bir de patlama oldu abi. Dur, Afrikalı çocuklar nerede? Ha, gelin bakayım. Buradaki durum ne? Ha, daha burayı arttıramadık değil mi?
We're on the brink of something.
Buraya şöyle bir şey yapabiliriz. Gömlek için, gömlekçi abi için. Gerçi bunlar Rom da var, şapka da var, çizme var ama gömlek yok. Dur çocukları giydirelim beyler. Ha, dur lan, o değilmiş pardon. Ha bu. Şimdi biz bunu nereden temin ederiz biliyor musunuz? Benim çünkü çok büyük ihtimal gördüğünüz gibi pamuklu kumaş, patates, pamuklu kumaşı ve şu keteni hem buradan temin edelim. Şunu bırak bakayım. Kumaşı buradan alır mıyım lan? Kumaşlar açıldı mı? O keten gel. Keten alalım. Çok fazla bir şey vermiyor ama idare eder. Aa şeye bak. Yelkenli kalmamış ki. Kaldır abi yelkeni melkeni. O neymiş öyle ya. Buraya başka bir şey atalım. Giysi atalım abi. Giyside durumumuz güzelmiş. Keçe değil. Aa pamuklu daha gelmiyor. Pamukluyu da alamıyoruz.
I never met a pie I couldn't love.
O zaman yeni dünyadan getiririz.
But the Tattershire grub?
Tamam, buradan da keçe alalım.
No one I'd trust more The crust and filling.
Şunu kaldır bakayım. Ekmek. Ekmekten yürüyelim burada da. Şimdilik bu şekilde bırakalım. İyi, burayı da kotardık. Şapkayı nereden temin ediyoruz lan biz? Allah Allah, şapka nasıl gelmiş ki buraya? Neyse şapka da getiririm ben. Çocuklar yeter ki şey yapsın, istesin ya. Burada biz varız abi, sıkıntı yok. Şimdi rotaları oluşturduk beyler. Şuradakini 4. seviyeye atamadım. Yani tam oluşturamadım. Bir bakayım şeyde durum ne? Aa süper. 3. seviye yukarı çıkıyor mu? Çıkıyor. Bunları ben bir 4. seviye yapayım. Selametle. Biz çok büyük ihtimal bir sonraki bölüm bunları 5. seviye yapıp şu kardeşi başlatıyoruz abi. Son seviyeye çekiyoruz. Olayı bitiriyoruz.
Ship constructed.
Oğlum ne acayip bir yer oldu lan burası. Çok büyük oldu. Bir inelim mi beyler buraya ya? Dur şu bölümü şöyle bitirek ya. Ben bir ineyim şunların arasına. Çok merak ettim burayı. Eve girdik lan. Allah. Duvardan daldım eve. Üh be. Abi çok acayip olmuş burası.
I was the one who this
Çok yüksek. Oo şuraya bak. Çok beton olmuş be oğlum be. Dur gösteremiyorum. Daha kafayı kaldıramadım yukarı kadar. Ha. Abi çok acayip bir yer olmuş. Ama güzel olmuş ya. Bir şey söyleyeyim mi? Hele şurası var ya. Çok tatlı olmuş ya. O ileriler falan efsane görünüyor. Şuradan bakayım. Ha, güzel olmuş be. Ha, yapmışız bir şeyler beyler. Harbi olmuş yani ha.
in her mouth.
Harbi güzel olmuş be. Dur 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 dur. Şurada bitirelim beyler bir dakika. Belediye binası da burada. Dur ha burası burası. O alışveriş merkezi falan filan efsane olmuş burası. Tamam bu bölüm belli ki bizim bir şey yaptığımız bölüm. Hafif dinlendiğimiz bir bölüm oldu. Ama hani artık yavaş yavaş neticeyi almaya başladık oyunda. Bayağı bir ilerledik. Artık yavaş yavaş dediğim gibi bütün herkese yeşillenmeye başlayacağız. Umarım hazırlardır. Anno 1800 oynadık efendim. Bana bu bölümde eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.